Herkese merhabalar, Math-A-Fizik'tesiniz.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Hocam saygılar, iyi dersler.
Giyelim en güzel
Sağ olun.
Kolay gelsin.
giysileri.
Hayırlı dersler.
Elimizde taze kır çiçekleri.
Arkadaşlar bugünkü konumuz veri analizi. Veri analizi ile alakalı birkaç yeni nesil tarzda sorular çözeceğiz. İlk sorumuz birazcık daha böyle konuyu öğretmeye yönelik. Diğer sorular ise daha yeni nesil olacak. İlk sorumuzla başlayalım. Bir öğrenci kulübü yöneticisi üyelerinin yaşlarını analiz etmek için 9, 10, 13, 14 yaşlarında olan çocuklarla sırasıyla X, Y, Z ve T diye gruplar oluşturuluyor. Sayıca dağılım aşağıdaki grafikteki gibiymiş. Yani X'imiz 9 yaşındakiler, Y'miz 10 yaşındakiler şeklinde. Ve grafiği vermiş bize. Çocukların yaşlarının oluşturduğu veri grubunun modu, medyanı, açıklık ve aritmetik ortalaması toplamı kaçtır diye soruyor. Yani bize veri analizinin terimlerini soruyor aslında. Şimdi modunu bulmak için modumuz neydi bizim? En çok tekrar eden değerimizdi. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya 9x'imiz, 10'umuz y'miz. Şimdi elimizde 360 terimlik bir verimiz olsun. Burada en çok tekrar eden, yani 120 tane xxx diye gittiği için önce y'yi de bulalım. Diyelim ki 120 60 daha 180, 75 ekledim 255, burası 105 derece oluyor. O yüzden en çok tekrar edenimiz ne olacak? X'imiz olacak. Yani modumuz ne olacak? 9 olacak. Geçtik medyana. Medyan ortanca değerimizde elimizde 360 terimlik bir veri grubu olduğunda medyan ortanca 180'in civarındaki herhangi bir değer. Genelde onu size zaten daha belirgin bir şekilde verir. Ne yapıyoruz? En küçüğümüz neydi? X'imizdi. Yani 9. Sonra y'miz geliyor 10 şeklinde. Yani 120'yi 180'e tamamlayan açı yine Y grubunun içinden olacağı için senin medyanın ne olacak? 10 olacak. Açıklığımız neydi? En büyükle en küçük arasındaki veri farkıydı. Senin 14 yaşında çocuğun var, 9 yaşında çocuğun var. O zaman açıklığın ne olacak? 5 olacak. Aritmetik ortalamayı da şu şekilde bulabiliriz. Deriz ki buraya baktığında hepsi 15'in katı olan açılar. Her 15 dereceye ben K dediğimi varsayarsam. Burada x'imiz 120 derece olduğu için 8K'lık x'imiz var. Burada 105'imiz 15'in 7 katı olduğu için 7K'lık y'miz var. T'miz burada 75 olduğu için 5K'lık T'miz var. Ve Z'miz de 60 olduğu için 4K'lık Z'miz var.
Şimdi aritmetik ortalamaya geçtiğimizde yaşlarıyla buradaki terim sayısını çarparsak biz toplamını bulmuyor muyuz? Çünkü o kadar kişi var bizde. O zaman 9 ile x'i çarptığımda, yani 8K'yı çarptığımda 72K buradan gelecek. Artı dedim. Y'miz neydi? 10'du. 10'la da 7K'yı çarptığımda 70K buradan gelecek. Artı dedim. 13'ten 4K'yı çarptığımda Z'miz çünkü 13'tü. 4K'yı çarptığımda 52K buradan gelecek. Artı T'miz de kaçtı? 14'tü. 14'te de 5'i çarptığımızda 70K da buradan gelecek. Ve toplam kişi sayımız da kaç oluyor? 15, 20, 24 şeklinde bulabiliyoruz. Buradan işlemi devam ettirdiğimizde ne yapıyor? 264K bölü 24K yapıyor. O da neye eşit oluyor? K'ları sadeleştirdiğimizde 11 olarak da aritmetik ortalamayı buluyoruz. Şimdi bulduğumuz değerleri toplamamızı istemiş. Aritmetik ortalama 11'di. Açıklığımız 5'ti. Medyanımız 10'du. Modumuz 9'du. 9 artı 10 artı 5 artı 11 dediğimde benim buradaki değerim 35 olarak buluyorum. İkinci soruya geçtik. Bu soruda da 360 soruluk bir test varmış ve 12 günde bitiren bir öğrenci varmış. Günlere göre çözdüğü soru sayısı grafikte verilmiş. Bize B bölü A'yı soruyor. Şimdi doğrusal bir grafik olduğu için bu 360 soruyu 12 günde bitirmiş değil mi? O zaman ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya 360 soru 12 günde bitiyorsa senin bir günde çözeceğin soru sayısı kaçtır? 30'dur. Şimdi geldim buraya. Burada ne olmuş? 60 soru mu gitmiş? 60 soru kaç gün o zaman? 2 gün değil mi? Evet. Peki o zaman 9 günde sen kaç soru çözebilirsin? 9 çarpı 30'dan 270 soru çözemez misin? Burası da 270 değil mi? Sana aslında 270 bölü 2'yi soruyor. O da kaç oluyor? 135 olarak sonucu buluyorsun. Problem zor gibi gözüküyor ama aslında gayet basit.
Aynen aynen. Aynen.
Geldik son soruya. Bence güzel bir soru. Bakalım ne diyor soruda. 2020'deki bir bakkalda satılan 5 farklı çikolata dağılımını vermiş, açılarını vermiş bize ve 2021'de satılan çikolata sayısının 2020'ye göre değişimini vermiş bize. Diyor ki bu bakkalda 2021 yılında satılan E ve B çikolatanın toplamı 220'ymiş. Buna göre 2020 yılında kaç tane D satılmıştır diyor. Şimdi bu daire grafiğini yorumlayacak olursam ilk sorumuzda yaptığımız gibi hepsi yine 15'in katı farkındaysanız. O yüzden şöyle bir şey yapalım mı? 15'in katlarından gidelim. 60 derece demiş ya, ben buna 4K diyeyim. 120 derece demiş, ben buna 8K diyeyim. 60 derece demiş, yine 4K diyorum. 75 demiş, 5K diyorum. 45 demiş, 3K diyorum. Bu bakkalda 2021 yılında satılan E ve B çikolatalarının toplamı. Bu neydi? 2020'de satılan çikolataların değerleriydi. 2021'de bunlar nasıl değişmiş ona bakalım. Şimdi bana E ve B'yi soruyor ya, direkt E'ye geldim. E çikolatası kaç K'ydı? 4K'ydı. 4K, hemen değişime baktım. Eksi 320'ymiş. Artı B çikolatasına geldim. B çikolatası neydi? Yine 4K'ydı. 4K B çikolatası ne olmuş? Bu sefer eksi 180 olmuş. Bunun sonucu neymiş? 220 miymiş? 8K eksi 500 eşittir 220 geliyor. Buradan 8K 720 oluyor ve K da buradan 90 geliyor. Şimdi biz K'mızı bulduk. Bize sorulan ne peki? 2020 yılında kaç tane D satılmıştır? D'yi biz ne demiştik? 3K demiştik. O zaman 3 ile K'ya ne bulmuştuk? 90. 90'ı çarptığımda D'nin satılma sayısını bulmuş oluyorum. Veri analizi soruları genel olarak bu kadardı. Her ne kadar zor gözükse de aslında bakıldığında gerekli değerleri verdiğinizde çok kolay bir şekilde çıkıyor. Hepinize iyi çalışmalar.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.